Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Coursera'dan ücretsiz bir eğitim almanızın yolunu göstereceğim. Bunun için tek gerekli olan şey edu uzantılı bir okul mail adresiniz. Ee, hiç vakit kaybetmeden hemen gösterelim. İlk öncelikle Coursera'nın sitesine girmeniz gerekiyor. Buradan e, bir oturum açmanız gerekiyor. Eğer oturumunuz varsa direkt giriş de yapabilirsiniz. Join for free diyerek e, bir oturum açacağım. Full name diyor. Ben kendi hesabımla giremiyorum çünkü ben daha öncesinde bunu gerçekleştirdim. Arkadaşımdan rica ettim. Onun mail adresiyle giriş yapacağım. Hemen şifreyi de giriyorum. Ve burada oturum açıyorum. Evet, oturum açtım. Daha sonrasında e, şurayı kapatalım. Şuradan For Universities kısmına tıklıyorum. Ve For Student diyerek öğrenci hesabı olarak giriş yapacağım. Burada bu siz misiniz, değilseniz çıkış yap gibi bir şey söylüyor. Ben yine buradan e-mail adresimi giriyorum ve mail adresinize bir e, link gelecek. O linki tıkladıktan sonra oturumunuz gerçekleşecek. Burada hani e, öğrenim durumunuzu soruyor. Ben şu an öğrenci olarak devam ediyorum, tıklıyorum. Bizi paylaşmak ister misiniz? Not now diyerek ve e, e-mail adresime bir mail link gönderdim. Buradan hemen görebiliriz. Coursera'dan bir şey istiyor. Onay hi onur soyar. Please confirm diye e, iyi öğrenmeler diyor. Confirm email address diyerek buradan oturumumuzu açabiliriz. Ve oldu. Evet, şimdi e, buradan almak istediğimiz kurslara bakabiliriz. Mesela ben buna bakalım mesela. Burada göstermek istiyorum size. Böyle kursu enroll diyerek alabilirsiniz ve fark ettiyseniz you may take one course diyor. Sadece bir kere alabilirsiniz diyor ve on dört günlük bir iade hakkı var. on dört gün içerisinde bunu iade ederseniz size bu kuponunuzu geri tanımlayabiliyor. Yani buradan istediğiniz bir kursu alabiliyorsunuz. Enroll diyerek. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.